Bazen her şey üst üste gelir ve kendimizi tükenmiş, yorgun hissederiz. Eğer sen de böyle hissediyorsan bu video tam sana göre. Unutma, yalnız değilsin. Kendini boş, enerjisiz ve hiçbir şeye hevesin kalmamış gibi hissediyorsan bu gayet normal. Hepimiz bazı dönemlerde böyle hissederiz. Bu senin güçsüz veya başarısız olduğun anlamına gelmez. Sadece bedenin ve ruhun sana bir şey söylemek istiyor. Dur ve ona kulak ver. Ben de bazen her şeyi yapmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Yapmam gerekenleri düşündükçe kaygılanıyorum. Bu yüzden kendimi yorgun, bitkin ve tükenmiş hissediyorum. Ama fark ettim ki küçücük de olsa bir mola bana kendimi çok daha iyi hissettiriyor. Şimdi sana birkaç öneride bulunmak istiyorum. İlk önce lütfen gözlerini kapat. Burnundan derin bir nefes al. Birkaç saniye tut ve yavaşça ver. Bunu birkaç kez tekrarlamak stresi azaltır ve zihnini sakinleştirir. Şimdi senden sevdiğin birkaç şeye zaman ayırmanı istiyorum. Çay mı seviyorsun yoksa kahve mi? Hazırla ve koltuğuna yaslan. Yavaşça yudumla. Uzun zamandır dinlemediğin o en sevdiğin şarkıyı aç ve müziğin tadını çıkar. Eğer istersen mis kokulu tütsünle birlikte 10 dakika meditasyon da yapabilirsin. Hava güneşliyse ve hatta yağmurluysa bile 5-10 dakika kısa yürüyüşler yapmayı ihmal etme. Rüzgarı, yağmuru bedeninde hisset ve bedenine, ayaklarına şükret. Sana bu deneyimi yaşattıkları için. Bu senin zihnini boşaltıp kaygılarından uzaklaşmana yardımcı olacak. Her gün kendine küçük hedefler belirle. Mesela yeterince su iç, sağlıklı beslenme rutini oluştur ve odandaki dağınıklığı toparla. Çünkü dağınık bir ev, dağınık bir zihin yaratır. Bugün sevdiğin birine güzel bir cümle söyle ve onu gülümsetebilmenin keyfini çıkar. Unutma, her büyük değişim küçücük bir adımla başlar. Kendine karşı nazik ol, acele etme. Hayatına sporu dahil et. Biraz esneme hareketleri yapabilirsin. Pilates veya yogaya başlamak hem bedenini esnetir, güçlendirir, daha sağlıklı olursun. Hem nefes çalışmalarıyla zihnini daha da sağlıklı bir yer haline getirirsin. Ve tabii ki şükretmeyi ve olumlamaları da unutma. Sen değerlisin. Bütün bu zor anlar geçici. Her şey yoluna girecek.
Eğer videomu beğendiysen ve daha fazla pozitif video istiyorsan kanalıma abone olabilirsin. Mutlu, huzurlu, enerjik günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.